Şu Uğur'a bir sıra ektik. Öbeğin olduğu yer. Şimdi diğer sıraya ekiyoruz. Böyle ekeceğiz. Eskiden ocak ocak yapıyorduk. Bu sene ilk defa böyle tek sıra ekiyoruz. Bakalım becerebileceğiz mi? Soğanlarımız da burada. Marullarımız burada ama hava çok soğuk burada. O yüzden daha henüz bir şey başlamadı. Dün aşağı çit yapmıştım. Size göstermiştim. Şuraya çit yaptım. Hanımın çiçeklerini. Gördüğünüz gibi. Ya işte para harcamadan palet malet bir şeyler bozarak salıncak malıncak böyle telefon direği. Daha önceki videolarda söylemişimdir ama bilmiyorum. Şu telefon, kırılan telefon direğinden bir salıngaç yaptım. Bu kırılan telefon direğinden salıngaç yaptım. Çocuklar buralarda eğlensin. İşte patates ekmeye başladık. Bu elma bu arkadaş. Bu armut. Bunları budayamadım. Hep hastalıkla uğraştım. Bunlar kışlık soğanlarımız. Bunlar yemelik soğanlarımız. Marullar da kendileri çıkmış. Hanım hepsini bir yere topladı. Buraya da biliyorsunuz her sene ekiyoruz. Şu mavi donun olduğu yerde kuyum var. Çok şükür kuyu da dolu bu sene. Bir de komşum geldi yukarıya. Komşu ev yapıyor. Bakalım. Böyle dostlar. Evet dostlar. Patates ekim işimizi bitirdik. Ekstradan fidanları da çapaladık. Gördüğünüz gibi bu sefer böyle yaptım. Böyle ektim. Şurası çok ıslak olduğu için oraya ekemedim. Orası çok yaş. Batık oluyor. Patates de kumlu toprağı seviyor. Sonra büyüyemiyor. Böyle öbek yaptım. Ben bu işi bilerek yapmıyorum işte. Ben de oradan buradan görüyorum. İçine güzelce gübre koydum. Üstüne gübre attım. Bol bol koyun gübresi koydum. Bakalım bereketli olur inşallah. Çok köstebek belası var. Şunları da köstebekler için koydum. Şunları köstebekler için koydum. Böyle işte 2,5 sıra yaptım. Bir sıra, yarım sıra da şuraya yaptım. Vallahi dostlar, işte severek eşimle yapıyoruz. Seviyoruz bu işi. Zevk alıyoruz. Bahçe çok büyük. Ucu bucu yok. Yukarı doğru gidiyor. Oralara uğraşamayız. Biz şöyle zevkine yorulmadan. Eski sağlığım yok. Babam vefat etti. Kardeşim vefat etti. Moralim zaten düzelmedi hala, psikolojim. Şuraya kadar yaptık. Böyle öbek yaptım. Böyle izleyen kardeşlerimden, arkadaşlarımdan tavsiyesi olan olursa, abi şöyle yap, böyle yap diyor olursa onları da dinlerim. Öyle de yaparım. Yer çok. Öyle de ekerim. Bir şey geçmiş değil.
Bu marulları demiştim. Kendileri çıkmışlar. Hanım da hepsini topladı bir yere. Bunlar evde cücükleyen soğanlardan ektik. Bunlar kışlık soğan olacak. Şu kadar soğan bize yetiyor dostlar. İnanır mısınız? Bir çuval soğan çıkıyor şuradan. Ve bize yetiyor. İşte. Hanım da garibim oralarda çalışıyor. Maşallah var bak. Çakır. Ne yapsın? O da çalışıyor. Ona güzel bir bahçe yaptım aşağı çiçekleri. Onun çiçekleri çok güzel oluyor. İşte dediğim gibi işte. Bakalım. Güzel bir şey bahçe yaptım. İnşallah. Fasulyeleri ekince yine görüşürüz inşallah. Takımları topladım. Gidiyoruz aşağı doğru. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Çolukla, çocukla, ailenizden, büyüğünüzden, küçüğünüzden sevgiyle, saygıyla kalın. Sağlıkla kalın. Her gününüz en güzel gününüz olsun. Allah'a emanet olun.